Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün aşı günümüz. Koyunlarımıza iç dış parazit yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaş, uyuz etkenlerini görebiliyorsunuz. Mantarlaşma da var. Çok geciktirdiğiniz zaman hayvanlar bu hale gelirse tedavisi çok zor arkadaşlar. O yüzden düzenli olarak ne diyoruz biz? 3 ayda bir düzenli olarak iç dış parazitlerini mutlaka yapmak lazım.
Hacı abi sen buradan çek bana ver.
Bu keçimiz ırkı ne arkadaşlar? Kilis mi?
Halep.
Halep mi? Halep'in kuyruğu kulağı böyle oluyor mu?
Kaç geç.
Evet, keçimiz güzelmiş. Meme yapısı iyi.
Evet Ahmet Hocam.
Hayvanlarımıza şöyle baktığımızda burada biraz toplama hayvanlar var. Bizim Selahattin amca değil mi? Bir Selahattin amcanın bir hikayesini anlat ya.
Kendini anlattın abi.
Selahattin amcanın bir hikayesini anlatak.
İşte bir gün çayını içecek o zaman anlatır abi.
Bir gün çayını çek. Selahattin amca askere gitmeden önce böyle zayıf, hasta koyunları alırmış genelde. Ucuz olduğu için tabii garibanlık köy yerinde. Hasta koyunları alır, onları tedavi eder, iyeleştirir, satarmış. Böyle sürü yapmış. Yaklaşık bir sürü yaptıktan sonra da askerden dönüyor. Ondan sonra o sürüyü satıyor, kamyon alıyor. Kamyonu çoğaltıyor derken işi büyütüyor, şirket kuruyor. Zaten bu bulunduğumuz bölgede Botaş bölgesi arkadaşlar. Botaş, Toros. Burada da müteahhit olaraktan çalışmalarına devam ediyor. Ama yıllar geçiyor. Tekrardan her zaman diyoruz ya, yörük aslına dönermiş. Tekrar Selahattin amcanın yörüklüğü tutuyor. Tekrardan hayvan toplamaya başlıyor. Şimdi arada böyle hasta hayvanlar falan var. Biz alma Selahattin amca dediğimiz halde benim ekmek param evlat diyor yani bu. Arada yaşlı hasta hayvan da bazen getiriyor. Ama Selahattin amca o gençlik yıllarında, yokluk dönemlerinde kendine göre haklı. Ama şimdi burada bir sürü oluşturacaksa bizim tavsiyemiz sürüye yaşlı hayvan almamak lazım arkadaşlar. Aslında yaşlı hayvanları sürüden çıkarıp sürüyü gençleştirirler. Yani bir sürüden hayvan çıkaracaksanız, ayıklama, seleksiyon yapacaksanız bunları yaşlılardan seçmeniz lazım. Çünkü yaşlandıkça hayvanların biliyorsunuz verim kabiliyeti düşer, verimi düşer, süt verimi düşer, döl verimi düşer. O yüzden yaşlı hayvanı almamak lazım. Genç hayvan almak lazım. Doğurgan hayvan almak lazım. Ama Selahattin amcamız gözünü açtığında kendisini o hayvanların içinde bulduğu için yıllarca o işi yapmış. Askere gidince de o hayvanları satıyor, bir kamyon alıyor.
Maşallah, Allah daha bol versin. İşini büyütüyor, müteahhit oluyor. Şu an birçok kişiye ekmek veriyor. Ama Yörük aslına dönüyor. Tekrardan kendine hayvan topluyor şu an. Tabi bu hayvanlar arasında ister istemez geldiği yerlerde uyuz kapmış, uyuz olmuş hayvanlar var. Şimdi biz de düzenli olarak bu işletmeye gelip aşılamalarını yapıyoruz arkadaşlar. Burada Fatih hatırlıyor musun? Video çekmiştik. Çakal girmişti.
Evet.
Bayağı bir hayvan yaralanmıştı. Tedavisini yapmıştık. Arkadaşlar belki bilir.
Evet.
Bu ceylanları çektiğimiz dönemin videoları da vardı.
Baba benim keçimi niye
Hayvanlar sağdan soldan toplama olduğu için farklı farklı ırklar var görüyorsunuz. İçinde sarıbaşlar var. İvesi dediğimiz. Hamdani var gördüğümüz kadarıyla. Sanen yine keçi sevdası da var. Karisalı bölgesinden almış. O gün 5 tane 4 tane keçi getirmiş. Yine Halep var içerisinde. Şöyle gel biraz girek.
Baba şu siyah.
Girin abi, ufaktan da bu tarafa doğru kovalayın da gelsin.
Tamam, biz o tarafa kovalayalım.
Yoksa tutulmuyor.
Arkadaşlar burası hemen karşımızda Toros var. Tekfen AŞ, Tekfen Holding belki bilirsiniz. Hemen alt tarafında İskenderun Körfezi var. Bizim denizimiz var. Harika bir bölge. Hemen burası da dağlık kısım arkadaşlar. Keçi için harika. Koyun için diyemem de keçileri görüyorsunuz. Koyunlar açık alanda, keçiler ağaçların arasında, dalların arasında. Makilik dediğimiz Akdeniz iklimi. İşte bu bitkiler, o maki bitkisi dediğimiz.
Bunları çok seviyorlar.
Keçiler bayılıyor buna. O yüzden dikkat ederseniz Türkiye'deki keçi nüfusu genellikle ağırlıklı olarak bu maki bitki örtüsünün bulunduğu yerde daha fazla nüfusumuz. İşte bu Adana'dan başlıyor Fatih Bey. Antalya'ya kadar devam ediyor. Antalya'da yine Türkiye'nin keçi sayısı yönünde en yüksek bölgemiz. Yine Mersin var. Adana'nın dağları. Bu bölge keçi için mükemmel. Şu karşıda hayvanımız daha farklı görüyorsunuz. Toplama olduğu için birkaç farklı ırk var burada. Bu koyunları sürelim.
Evet.
Bu arazinin en güzel özelliği, bu arazide kolay kolay çamur olmaz Fatih Bey. Keçi için de ideal. Tamam koyunlar için de bu ideal olabilir. Güzel hayvanlar sürekli çamur olmadığı için. Tırnak problemi burada kolay kolay olmaz. Burada tırnak uzaması olmaz. Kolay kolay. Tırnak uzaması da olmaz.
Koyunlarımızı kovalayalım. Dikkat ederseniz koyunlar çalının içine girmiyor. Keçiler çalının içinde.
Evet.
Keçinin sevdiği bölgeler. Yine hemen buranın dışında şu otların güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel. Burada hayvanlar zaten otluyor. Ama bu yeşil otlara çok dikkat etmek lazım. Yeni çıkıyor, taze. Bu tür otlar özellikle Clostridium dediğimiz mikropların bağırsaktaki yoğunluğunu arttırabilir. Çelerme de deniyor halk tabiriyle arkadaşlar. İşte bu otlar sıkıntılı. Hep söylüyoruz zaten karma aşıları. Bu taze otların çıktığı dönemde. Yine bahar ayında hasat yapılan hububatların yenmesi döneminde, işte mısır döneminde bu aşılara dikkat etmek lazım. Karma aşıları yapmak lazım. Evet, buradan denizi görebiliyoruz mu Fatih? Denizi aradan görebiliyoruz. Arkadaşlar burası Türkiye'nin en büyük gübre fabrikasının olduğu bir yer diyebiliriz. Toros Gübre. Yine serbest bölge olarak da geçiyor. Birçok yeni yeni fabrikalar var. Çimento fabrikaları olsun. Hatta bir tane tersane var. Tersane. Abi hayvanları ileriye atamıyoruz mu? Ha.
Tek bir noktaya dostlarım.
Heh.
Ya dağda keçi yakalanır mı ya?
Abi hayvanları en büyüğünü oraya sürelim. En büyüğünü. Hep beraber. Ha.
Ya oraya sürsen de bile kapının ağzından kaçacaklar yere.
Oraya sürek, oraya, oraya. Ya keşke hayvanları oraya içeriye atsaydık.
İçeride yem var diye bırakmıyorum dediler.
Abi içeriye atacaksın, içeriden vurup vurup çıkaracaksın. Buraya at.
Aynen öyle.
Oraya, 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 oraya. Hepsini oraya sür. Hepsini oraya. Orada yakalar. Orada, orada, orada. Bırak.
Fatih Bey.
Hadi oraya.
Evet.
Neydi?
Ahmet hocam maşallah çobanlığı da biliyor ya.
Çobanlıktan ziyade dağda keçi yakalanır mı hocam? Sen onu söyle bir kere.
Dağda keçi yakalanmaz abi.
Dağda keçi yakalanmaz abi. Bu hayvanlara en yapılması gereken şeylerin önceliğinde sıkıştırma pado abi.
Abi seni çağırıyorlar.
Yapacağım.
Bak hele Yılmaz hadi.
Diyeceğim ya. Ne oluyor?
O hayvanlar da oradan baba. Kameraman sen de orada kardeş Fatih.
Abi ben buradan ürkütüyorum abi.
Sen oradan kovala.
Ah.
Yuhu. Güş.
Keçileri görüyor musun?
Keçilerin maşallahı var ya. Evet. Yuhu.
Fatih Bey, hep ucuz hayvancılıktan bahsediyoruz son günlerde. Niye? Artık barınak maliyetleri, barınak yapma maliyetleri çok yükseldi.
Evet.
O yüzden bizim bu yörüklerin ilkel dönemleri diyebiliriz. Eskiden çadırları varmış, kıl çadırları. Kaçırdık.
Evet.
Hadi hadi hadi.
Huh.
Bak hele oğlum. Bunları ya.
Hadi Ahmet abi kış kışla. Kış.
Hadi.
Kış. Kış. Ehey ehey ehey.
Fatih senin de yörüklüğün tuttu herhalde.
Huhu.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Ha yakala yakala yakala.
Gitti gitti. Evet arkadaşlar. Koyun gibi koyun gibi diyorlar ya Ahmet abi.
Hadi hadi tut. Nereye geliyor?
Ahmet abi.
O.
En öndeki nereye giderse hepsi oraya gidiyor.
Abi işte onu yakalamak, liderini yakalamak.
Evet arkadaşlar, şu anda keçiler de bakıyor ne oluyor diye. Bu arkadaşlar ne yapıyorlar diye bize bakıyorlar.
Nereye gitti gitti ya? Nerede? Nereye? Nereye? Nereye gidiyor? Gel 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 gel. Kaçma. Salma salma salma. Salma. Fatih sen de salma orada baba. Fatih gitme. Fatih Fatih. Git yeğenim yeğenim. Geçi.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bayağı uğraştırdı bizi. Bir hayvancılık işletmesinde mutlaka hayvanları sıkıştıracak bir aşılama yolunun olması lazım. Aksi halde böyle 10 dakikalık işimiz bir saat sürüyor.
Peşinde koşturdu.
Fatih, hatırladın mı burayı? Çakal kapmıştı ya hayvanları yaralamıştı.
Evet.
Az önce bir hayvanımız vardı. Hatta dikişini zor birleştirmiştik. O yara bölgesinden eser kalmamış. Onda denk gelirse gösteririz.
Evet.
Çok kısa sürede iyileşmiş hayvanlar. Fatih, işte hayvancılığa başlamak isteyenlere önerim. Böyle bu şekilde başlasınlar. Çok büyük maliyetlere gerek yok. Eski bir baraka arkadaşlar. Burası eski bir baraka. Ve burada da böyle bir tel çevirmişler. Gayet de güzel bir şekilde hayvanlar burada barınıyorlar. Akşamları geceleri kapalı yerde yatıyorlar. Gündüzleri de tamamen hayvanlar burada. Buradan da alan geniş mera. Buradan da meraya gidiyorlar. Evet, durum böyle.
Şu an toparlamaya devam değil mi hocam?
Nasıl?
Hayvanları tutup tutup aşılıyoruz.
Ya işte zor. Görüyorsun.
Biraz zor oluyor ama
Bu ortamda hayvan yakalamak. Ya dar bir alanda sıkıştırmak lazım hayvanları. Hayvanlar da kurnaz. Keçileri görüyorsunuz.
tam yakalanmama ortamına gidiyorlar.
Yakalanmamak için evet, direkt şeyin içine giriyorlar. Çalılığın içine. Koyunlar kolay kolay girmez böyle yere. Bunları kovalayalım. Girme. Ne oldu?
Hadi hanımlar.
Sonra vaz mı geçti? Ne yaptı?
Vazgeçti.
Lan Allah'ın dağını.
Evet Ahmet abi.
Bunu getirdi 2 dakikada geçiyor.
Evet.
Ne yapıyorsunuz burada?
Isınıyoruz Fatih, ne yapak kardeş?
Baba neredesin?
İşimiz bitti, ısınıyoruz.
Dondunuz mu?
Ya bir geliver de şu gebelik bakılacak olanlar hangileri, neci, hava karardı.
Koyunları yakalamak biraz zor oldu. Şimdi gebelik bakacağız, bakabilirsek. Sizin burada niye ışıklatmış?
Atlattı atlattı.
Yenmiş.
Koyunlara bakmaya gitti.